Evet arkadaşlar, bu akşamki eğlencemiz de böyle alçı tozundan kabak yapımı, kabak yapacağız oğlumla beraber. Ben de ilk defa deniyorum. Normalde balonla yapıyorlar ama deneyeceğiz balonla, bakalım ne kadar oluyor. Bir de böyle çorapla deniyoruz. Kadınların giydiği ince çoraplarla beraber. Alçıyı kabımıza koyduk. Bir miktar su koyduk. Kıvam da bu şekilde. Zaten çok çabuk donuyor. Evet, alçımız kıvamını aldı. Şimdi hazır kalıba girmek için. Çok çabuk donduğu için birazcık suyu fazla koyuyorum. Hemen çekiyor. Sonucu inanın ben de çok merak ediyorum. İlk defa deniyoruz. Yapmadık. Hep yapanları görüp izliyordum internette ama ve sürekli de önüme düşüyor bunlar.
Tırnağa bak. Sertleşmiş.
Elim ne oldu böyle var ya, <laughs> İnşaata gideceğim birazdan. Evet, bu oldu. Şimdi şöyle bir poşet koyuyoruz ki çoraba koyarken suyu damlamasın diye. Evet, oğlum çorabı açıyor ve bu yine hemen donacak gibi aşkım ya. Ne çektik be senden bu akşam biz ya.
Dördüncü deneyiş.
Hiç sorma. Bu nasıl bir alçı? Bununla
Bu çok büyük değil inşallah.
hemen donuyor. Daha çoraba girmeden hop gidiyor, ben anlamadım. Bu buz gibi.
Buna dayanıyor.
Yangın var, yangın var diyor.
O niye ısınmış bu kadar?
Bilmiyorum ki, inşallah uçmayız. Bundan biraz sulu olacak ve biraz da büyük olacak. Bu şişiyor. Sanki kabartma tozu koymuşum gibi alçı şişiyor su koydukça. Hep üstüm var ya, binek binek alçı oldu. Buna su koysam mıyım acaba birazcık daha? Su koya koya var ha. İki tane daha çıkar herhalde.
Bir de bu küçük ona rağmen.
Hiç sorma, bak o da donduk. Karıştırana kadar zaten maşallah. İlk yaptığımız da böyle olmuştu zaten.
İlk yaptığımız en iyisi zaten şu an.
Evet, kalıbı şey oldu, donmadı hemen. Yani bunu da böyle koyacağım Mert.
Bence hızlı olalım.
Bence de. Evet arkadaşlar, şu şekilde koyuyoruz. Aç oğlum çorabı. Maşallah yani daha kaşık şeye girmeden. Bunu böyle çoraba koyuyoruz.
Dondu.
Kabak şeklini alması için de şöyle biraz yuvarlıyoruz. Bu hemen donmayacak gibi Mert.
Sıvı ya. Islak.
Evet, biraz şey.
Bak gene donacak gibi.
Şöyle.
Bunun gibi gözükmüyor yani.
Evet, şöyle bağlı. Ay ne düştü. Şöyle çorabımızın içine koyduk. Ağzını bağladık. Hemen şöyle bayanların kullandığı paket lastik tokayla hemen etrafına şöyle şekil alsın diye hemen birkaç tur böyle. Ay ağzım burnum hep şey oldu bu akşam. Alçı oldu. Çok tatlı oldu arkadaşlar. En son ticaretine başlayacağım bu hobi yaptığım malzemeleri. Tamam, başka vermene gerek yok aşkım.
Ne oldu? Bundan da güzel oldu.
Evet. Arkadaşlar şu şekilde bildiğiniz kabak. Evet, şimdi kabaklarımız kurusun. Boyama aşamasında tekrar yine birlikte olacağız.